Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Onur Emre yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rush oynuyoruz arkadaşlar, Mini Games. Yanımda Efe var arkadaşlar. Hoş geldin Efe'cim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar e, Efe size Ege hakkında bir bilgi verecek.
Ha?
Abi Ege hakkında bilgi, hani üçüncü bölümde söylüyorduk ya. İkinci Arkadaşlar şimdi bir sene diyorduk ya, ikinci bölümde Ege de olacak yanımızda.
Söyle, sen söyle. Ha.
Ege Ege ile ilgili bir sorun var arkadaşlar.
Olur, olur, olur. S- sarı.
Ok abi. Bu takıma seçemezsin diyor.
Deli, hep deli. Çok hep deli.
Hep deniyorum, hep deniyorum, hep deniyorum, hep deniyorum ve geçtim.
Deli, deli. <coughs> Evet, e, Ege üçüncü oyunda bize gelecek dedik. Ama Ege ile bir video çektik. Annesi çok fazla dedi e, böyle oynamayayım diye. Ege'nin annesi. O yüzden de video bildiğin kötü oldu.
Fail oldu arkadaşlar.
Fail oldu. O yüzden de şu an gelmedi. Kendisi bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Ben Skype'dan Skype'ı da kapattı. Yüzde
Yüzmesi varmış arkadaşlar. Ve kanka başladı. Ana ne oldu lan? La bu niye böyle?
Ha.
Heh tamam. Abi buna ne oldu lan? Bu hiç böyle değildi. Hemen zırhlarını giyeyim. Arkadaşlar hayret ettim. Dünyalar ilk kez yeni yeni gözüküyor.
Aynen.
Ki şu an hepsi gözüktü abi.
Aynen. Arkadaşlar ben de biraz hastayım, o yüzden bunu çekiyorum.
Buradan bir geçmiş olsun diyelim abi.
Abi benim Skype'ımı kapattın mı?
Ben mi?
Aha.
La abi hiç bilmiyorum.
Abi ben bir şeye bakacağım. Bandicam'da nasıl webcam koyuluyor?
O ne be?
Facecam.
Ha, facecam.
Hangi texture pack'tesin?
Abi ben şu an Ahmet Aga'nınkiyim. Ahmet Aga'nınkindeyim çünkü abi çok seviyorum.
Ben de o da var ama şu an İsmet R G Pack V üçü. Yani bir Pack V beş vardı, onu indirmedim.
Abi bu de İsmet Rek. Aynen abi.
Onu indirmedim. Pack V üç indirdim.
Çok güzel pek beş. İsmet Rek pek beş.
İsmet R G Pack V üç.
Pek ve beş bence daha iyi.
O da bir kanka, ona hiç bakmadım ya. Aslında. Onur.
Efendim abi.
Ayrılı var mı? Ay pardon, Golden.
Kanka şu an hiç yok da iron'ım var bak.
Efe sen ne şanslı bir çocuksun lan.
Ne?
Tüm ha bastım.
Shift'e bas. Yanındayken. Şu an sana geliyor. Şimdi bana.
Yo. Aa, golden'ım var.
Bir tane versene.
Kanka benim yok, senin var. Dedim.
Hayır senin var.
Kanka benim yok.
Bak. Elime bak.
İşte senin var, benim yok.
Elime bak elime.
Hay senin su gibi ya. Su mu sen bata...
Elime bak.
Baktım. Golden ha. Onu bana ver bab. Oo. Kanka sağ ol ya.
Al burada.
At abi golden'ı.
<laughs>
Ya. Aa, bronzum oldu. Abi chest'i kırıyorum abi.
Neden?
<laughs>
Abi.
Çaktırma işte abi. <laughs> Dur. Ay senin ama ya başlayacağım la ye ay ya la ye. Böyle arkadaşlar ağır ağır gidiyor, sonra kavgalar kavgalar işte şey me şey derken yatağımız patlamış oluyor ve ölüyorsunuz. Kankacım niye yatağı kırıyorsun?
Abi bir gol gelmedi ya.
Aynen, kanka ben şu an bir gold var.
Versene.
Hayır.
Abi öyle olsun.
Hayır. <laughs>
Öyle olsun.
Tamam bak abi ben bir ay bir ok yapayım vereceğim.
İki, iki tane var bende.
Al lan al hadi al. Lan! Abi onu al abi lütfen.
Aldım.
Kim aldı?
Ben aldım ben aldım.
Hah. Kanka ben öyle bir, bir gold daha var.
Bu da at.
Abi alırlar diye korkuyorum abi al.
O neydi? Hemen ok yapayım.
Abi ya abi ben şimdi top gibi kaldım. Mallar niye kırıyorsunuz kuleyi?
Olur al.
Abi. Sağ ol abi. Abi bu oyunda en çok en önemli şey altın abi ya. Abi o abi şu karşıya bak. Adamlar savaşta.
Olur bana üç altın atsana. Üç altın vardı.
Lan abi zaten hepsi sende.
Altın diyorum. Demir demir.
Ha demir mi?
Üç tane.
Neredesin?
Al abi.
Hemen şuradan bir kılıç. Olur sana kılıç vereceğim.
Ok abi. Ya bir gold'um oldu.
Olur al.
Altını olan üç tane.
Olur al.
At abi.
İki level.
Aldım. Allah razı olsun abi. Senin kafana sıkarım adamım.
Öldürürüm seni.
Öldür lan. Güneşin çilesi çok. Ahbap lan. Ya Meymun zaten altınları aldın abi. Daha ne istiyorsun? Ender işte abi. Al. Attım çoğunu.
Ha tamam.
Abi çık ya lütfen ya. Üç altın olan. Pardon, iki altın olan. İki altını olan.
Benim.
Kanka ver.
Yok kanka. Yok yok.
Abi abi aa, aa, hıyar.
Yok.
Ay.
O, olur.
Ne oldu abi?
Amma bağırdın.
Heh. Aha. Zoom aşağıya düştü. O kim lan? Abi. O, o kim, bizden biri mi? Yok, bizden biri değil. Zoom yeşillerden biz.
Olur.
Bir sarı.
Olur.
Ne oldu abi?
Bir dakika kanka hemen geliyorum.
Ok abi. Arkadaşlar size hemen şık skinimi göstereyim. Oo. Çok yakışıklıyım. Tüm kızlar bana aşık olacak. Dan dararan dan dararan dan dan dararan dan dararan dan. Bakın arkadaşlar şuraya bakalım hepimiz. Bak bak. Kim oraya şey yapıyor? Kaka. Ayıptır söylemesi. Bakalım bakalım bakalım. Kim yapıyor? O, lan! Spawnerlar var. Abi.
Olur.
Abi orada spawnerlar varmış lan.
Abi öldüm abi.
Abi şunun altında spawnerlar var.
Abi öldüm abi. Abi öldüm abi.
Tamam abi öl. <laughs> Abi bak şunun altında spawnerlar var.
Abi. Tamam da oğlum ya.
Tüm kızlar bana aşık olacak.
Ne oldu? Abim geldi.
Ha.
Limon tuzu yedirdi.
Uy.
Oğlum bu ne ya? <laughs> Ee, oğlum hiç güzel değil lan. <laughs>
Allah. Abi bir altın olan ya. Bir altın olan.
Benim.
Kanka ver abi lütfen ya.
Al.
Ya abi yes. Bir altınım oldu.
Yok.
Hemen koy. Yay ve ok. Dın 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 dın.
Bana sıksana oku.
Hayır.
Hadi.
Abi şuraya bunları koy. Tamam, bu iyi oldu. Buradan girip altı elma yap. Altı elma. Altı elma ha. Bunun yarısını al buraya koy. Bu kadar altın elmam olsun. Aa, Efe. Bu Efe'nin Efe headshot.
Bir altı elma.
Abi hemen şu moruklara yardım edem. <laughs>
Olur, üç tane golden apple'ım var.
Benim lan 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 lan. Abi şu manyakla bizim olduğumuz yerleri kazıyor aptal. Kazma lan, senin kafanı kazarım.
Abi ya. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet, söyle abi.
Bir şey.
Allah'ım.
Ahmet Aga'nın testür pekine geçiyorum.
Bir biftek otuz iki and altmış dört. Ay bak. Kanka bak, bunu ben yaptım.
Bir dakika, Ahmet Aga'nın testür pekine geçtim. Heh.
Biliyorsun abi değil mi? Bak.
Ne?
Bunu ben yaptım. Ben.
Üç tane golden apple'ım var. Bir tane vereyim mi?
Abi çok güven. Abi benim on iki tane var.
Golden apple'ı.
Evet.
Bir tane ver lan. Bir, biraz ver.
Al abi. Kanka bak şu şu bizim olduğumuz mekanı kazıyor. Abi o, o niye bizim grupta ki? <laughs> Efe şu an sinirli. Abi ben de onu kazacağım lan.
Hemen bunu yapalım. Arkadaşlar göreceğiniz üzere ona öyle bir şey yapacağım ki hayatı kayacak.
Bana bana ver, bana ver, bana ver.
Al be abi. Abi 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 abi. O, o, o demirden abi hızlı al. Aldın mı abi? Senin ağzını tükürüm oğlum. Bana bak lan. Ha şuraya gideyim bir zırh yapayım. Zırh burada değildi, buradaydı. Ana gibi yar gibi sevmek demektir. Ah. Ah, gitti demirler. Ve bir demirim daha oldu. Abi Efe abi al. Son koruma abi. Efe abi al. Lan la attım la. La attım la. Efe abi sana bir altın veren mi? Al abi bunları.
Ay ne kadar şerefsiz ya.
Aynen abi ya. Abi bak ben onu buraya çekiyorum abi, onu at.
Dur bekle, dur gel. Hayır, hayır.
Niye?
Şimdi değil.
Tamam ben bunu yapayım da o zaman.
Bekle. Bak ne yapacağım.
Ben şu anda buradayım abi, o yüzden hiçbir şey göre göremiyorum. Hemen bunu yap. Hemen öbür bloklara geçeyim arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar e, videonun kaç dakika olup olmadığına
Aa çıktı çıktı. İki dakika içinde gelmezse gidiyor.
güzel be abi.
Sadece sadece biz kalıyoruz.
Abi al. Arkadaşlar videonun kaç dakika kaldığına hemen bir bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm arkadaşlar. Video çok olmuş arkadaşlar. Bir üç dört dakika sonra videoyu ka- kapatacağım arkadaşlar.
Sonra da başka videoda geleceğiz ama rush videosu değil.
Evet arkadaşlar aynen.
Bu
Sürpriz video. Nereden nereden?
kim çekecek? O videoyu kim çekecek?
Abi sen.
Ben çekeceğim.
Evet arkadaşlar Efe çekecek. Efe e, Efe'nin kanalını bu linkte veririm arkadaşlar. Efe kanalının ismini değiştiriyor.
İsmimi değiştireceğim.
Evet arkadaşlar e, yani T R Oyun Rampage hala duruyor ama değişecek arkadaşlar. Yani o doğru değil. Oraya girip de aa, e, hani lan hani lan piçler falan.
Aa, abi kanalın ismi değişebiliyor. Yeni kanal açmama gerek yok.
Evet arkadaşlar zaten e, kanalın ismini değiştirecek.
Biliyor.
İşte arkadaşlar bizim T R Oyun Rampage dediğimiz kanalı arayıp abone olmayı tıklarsanız e, şey ol, e, bize küfretmeyin abi şey diye.
Hani lan bir de bize şöyle diyordunuz, sizi şeyler sizi falan da filan da arkadaşlar.
E belki değiştirmem ama kanal ismini.
Ya abi arkadaşlar yani değiştirecek mi değiştirmeyecek mi ben bunu kesin olarak size açıklamalar linkinde vereceğim arkadaşlar.
Bana da Golden Apple at lan.
Al, al abi.
Ayu.
Şimdi hemen şunları oklayalım abi. Abi bir tanesi elendi.
Golden var mı Golden?
Kanka var bir tane.
Bir tane versene.
Al abi. Burada abi. Ha! Ha altın.
Bir tane var mı?
Ha?
Sen daha.
Yok abi ya.
Canım çekti.
<laughs>
Abi ne kadar şerefsiz ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Bu video biraz sıkıcı oldu arkadaşlar.
Sıkıcı oldu.
Bunlar bize yol yapsaydı zevkli olacaktı da.
Ha?
Yani abi hani şu iki takım ikili kendilerini savaşıyor ya. Bize niye savaşmıyorlar yani? Bize niye savaşmıyorlar? La biz de buradayız la.
Biz güçlüyüz de korkuyorlar. <laughs>
<laughs>
Oğlum bir altın gelmedi ya. Aa altın!
Ne?
Oley! Aha! Oley! Altın! Altın!
Neyse arkadaşlar, e, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Altın! Hayır o kadar değil.
<laughs> Abi bu kadar.
Hayır.
Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz like, sevmediyseniz dislike atın arkadaşlar.
Bir dakika. Olur kapatma. Olur videoyu kapatma bir dakika. Gel birbirimize ok sıkalım.
Tamam.
Gel.
Tamam lan. Allah senin.
Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Ee, eğer sevdiyseniz like, sevmediyseniz dislike. Bu videoda e, mutlaka Efe'nin şeyine şey yaparım ve hemen son bir selfie arkadaşlar.
Ben vereyim. Vereceğim, vereceğim, vereceğim.
Kanka havaya baksana abi, bir yanıma gelip.
Bir dakika. Bir dakika.
Abi selfie bir, iki, üç. Evet arkadaşlar hoşçakalın.